Herkese merhabalar. Bugün sizlere Vestel Sade Türk Kahve Makinesini tanıtacağım. Ürünün arka kısmında su haznesi mevcut. Buradan kolaylıkla suyunuzu koyup aynı zamanda yıkayabilirsiniz. Evet, suyumuzu koyalım. Evet, kahvesini koyalım. İçinden ürünün kendi ölçeğiyle çıkıyor bu arada. Ben bugün kendime közde Türk kahvesi yapmayı düşünüyorum. Bir fincanlık yapacağım. Makinesinin bu kısmında minimum ve maksimum işaretleri var. Eğer ki suyu minimum altında koyarsanız makine çalışmıyor ve buradan buradaki ikaz ışığı yanar ve makine çalışmaz. Aklınızda olsun. Sesli ikaz mevcuttur. Evet, tam da <laughs> kendisinden bahsederken kahvemiz oldu. Bu şekilde alalım. Afiyet olsun.